Ve yarışmamıza hızla devam ediyoruz. İkinci yarışmacımızı ağırlayacağız. Doğancan Aydemir.
Doğancan Aydemir, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
22 yaşındasınız. Sizi biraz daha fazla tanımak isteriz.
Ben Doğancan Aydemir, İstanbul'da yaşıyorum. Uzun süredir spikerlik hayali olan biriyim. Bu yarışmanın da olması beni çok mutlu etti. Başvurmayı düşündüm ve şimdi buradayım. Ve çok mutluyum. Gururluyum ayrıca.
Bizim için de ne mutlu o halde. Neler hissediyorsunuz peki şu anda? Belki evde başvurma süreciyle bugün burada bulunma arasında ne gibi bir fark var hislerinizde?
Şimdi kendi evimde anlattığım gibi olmayacak tabii ki de. Off-Tube'e girmenin heyecanı, Güntekin Onay'ın, Yalçın Çetin'in, Özkan Öztürk'ün karşısına çıkmak heyecan verici. Sizlerin de öyle. Dediğim gibi çok mutluyum ama en önemlisi de çok gururluyum.
Bakalım hangi iki zarf sizi bekliyor olacak? Jürimizin yanına uğurlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, başarılar.
Bol şans.
Hoş geldin Doğan.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Güntekin.
Evet sevgili Doğancan, hoş geldin.
Hoş buldum Tekin Bey.
Heyecanını yenmeni temenni ediyorum her şeyden önce. Burada olmak hakikaten keyif verici olmasını düşünüyorum, olduğunu düşünüyorum. Kendin gibi ol, doğal ol, sakin ol. Heyecanı yenmek çünkü bu işin çok önemli bir parçası.
Kesinlikle.
Onu yenebilirsen daha başarılı olursun. Süper Lig maçı olacak, Şampiyonlar Ligi maçı olacak. Tadını çıkar. Bol şanslar diliyorum sana. Süper Lig'den bir zarf önce seç.
Çok sağ olun.
Evet. Bir tane de Şampiyonlar Ligi. Bravo. Zarfları kameraya açıp gösterirsen.
Tamamdır. Fenerbahçe Yukatel Denizlispor.
Fenerbahçe Denizli maçı. Evet.
Evet.
Güzel bir maçtı. Hatırlıyorum ben maçı.
Liverpool Genk.
Liverpool Genk. Evet. Bol şanslar.
Başarılar diliyoruz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Keyifle, keyifle anlatmanızı diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Spor Toto Süper Lig'de Ülker Stadı'nda Fenerbahçe'nin konuğu Yukatel Denizlispor. Mehmet Ekici köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa vuruşu top ağlarda gol. Ozan Tufan. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Ozan Tufan'ın golüyle Mustafa Yumlu yerde kaldı. Hasan Ali Kaldırım'la mücadelesi. Bomboş pozisyon. Çok net bir vuruş. Kaleci Stachowiak topa yönelemedi. Barro. Ortaladı ceza alanına Altay. İkinci pozisyon Serdar Aziz. Denizlispor Kadıköy'de gole yaklaştı. Barro. İsta karşısında pası Rodallega. Top arkaya sekti. Atak sürüyor Zeki Yavru. Zeki. Top döndü ceza alanında atak sürüyor. Zeki geriye çıkardı. Muravski uzak mesafe vuruşu. Hasan Ali'nin bir müdahalesi var mı? Gözler Zorbay Küçük'te. Bir inceleme var. Muravski'nin topa vurduğu an. Karar penaltı. Hasan Ali Kaldırım ikinci sarıyı görüyor. Kırmızı kart. Düzeltiyorum Tolgay Arslan. Kırmızı kartı gören isim Muravski, top ağlarda gol. Denizlispor Kadıköy'de skor eşitliyor. Muravski'nin golü. Görüntüler ikinci yarıdan, köşe vuruşu kullanıldı ceza alanında. Mustafa Yumlu, ardından savunma. Atak sürüyor Zeki Yavru. Zeki'nin ortası, bir kafa, top ağlarda gol. Mustafa Yumlu. Denizlispor Kadıköy'de 2-1 öne geçiyor. Mustafa Yumlu'nun golüyle. İşte burada Serdar uzaklaştırdı. Tekrar Zeki. Çok iyi bir orta. Offside yok. Mustafa'dan uzak direğe çok iyi bir vuruş. Köşe vuruşu Serdar Aziz. Serdar Aziz. Maçın son anlarında Fenerbahçe'ye hayat veriyor Serdar. 2-2. Bomboş pozisyonda gol atıyor, maç sona eriyor Kadıköy'de. Fenerbahçe 2, Yukatel Denizlispor 2.
Genel değerlendirmeyi tabii yapacağız. İlk maçı bitirdi. Benim tespitim, bilmiyorum ne dersiniz, oldukça sakin başlayan bir anlatım. Sonra giderek
Dozaj yukarıya çıktı değil mi?
böyle vites yükseltti derler ya. Sonradan diğer gollerde, örneğin Serdar Aziz'in golünde, biraz daha Denizlispor'un attığı golde farklı bir anlatım tarzı. İkinci maçın performansını tabii bekleyelim, görelim ama biraz daha vurgulamalarına dikkat etmesi lazım. Yani kelimelere çok basarak konuşuyor hissettiğim kadarıyla. Benim tespitim bu ama ikinci maç sonunda bakalım. Genelde ikinci maçtan sonra iyi oluyor performans.
O heyecanı atınca o zaman izleyelim ikinci maçı.
Tüm adaylarda. Evet. Peki.
İzleyelim.
Şampiyonlar Ligi'nde E grubundayız. Dördüncü hafta mücadelesi Anfield Road'de Liverpool'a Genk karşı karşıya. Jürgen Klopp ekranlara yansıdı. Origi. Pası James Milner ceza alanında. Milner yerden çevirdi, savunma. Wijnaldum topu ağlarda gol. Dakika 14. 1-0 öne geçiyor Liverpool. Wijnaldum golün ismi. Burada James Milner sert çevirdi. Savunma karşılamaya çalıştı ama top sekiyor. Wijnaldum topu ağlara gönderiyor. Orta geldi ceza alanına, arkaya sekti. James Milner. Kolay bir top. Gethin Cook için, Genk kalecisi için. Chamberlain. Keita boşta. Keita ceza alanında. Keita vurdu, kaleci Cook. İkinci pozisyon Keita, savunma. Liverpool etkinliğini arttırıyor bu dakikalarda. İkinci golü bulmak istiyorlar. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa, top ağlarda gol. İlk yarının son anları. 40. dakika Samatta. Beraberlik golünü buldu Belçika ekibi. Ön direkte çok iyi bir vuruş. İkinci yarıdayız. Uzak mesafe Cook. İki hamlede. İyi bir şut geldi. Origi'den. Top yere de sekti. En tehlikeli pozisyonlar bunlar kaleciler için. Origi savunma çıkardı. Fabinho. Muhammed Salah ceza alanında. Pası Firmino. Chamberlain ve gol. Alex Oxlade-Chamberlain. Dakika 53. Liverpool tekrar önde. Muhammed Salah burada pasını aktardı. Chamberlain döndü vurdu. Çok iyi bir gol. Ceza alanına bir pas. Karşı karşıya vuruş. Alisson Becker. Atak sürüyor. Orta geldi. Van Dijk karşıladı. Bir kafada top dışarıda. Denone kafayı vuran isim. Anfield Road'da maç sona eriyor. Liverpool zorlansa da 2-1 kazanmayı başarıyor.
Doğancan Aydemir, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasıl geçti maçlar? Şöyle bir bakınca performansınıza sanki iki maçı da biraz hatırlıyor gibiydiniz.
Şunu söylemek istiyorum. Ben biraz futbol hastası biriyim. Genk tabii bilinen bir takım değil genel açıdan Liverpool kadar. Biraz zorladı. Kadro bakımından Genk'te biraz zorlandım. Ama Fenerbahçe Denizlispor maçı performansından çok memnunum. Liverpool maçında iyi idare ettiğimi düşünüyorum.
Bakalım nasıl gelişecek? Finalde tekrar buluşacağız.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Şimdilik hoşçakalın.
Doğancan Aydemir ilk maç performansı ile ilgili özellikle kendinden emin olduğunu söyledi. Güntekin Onay, siz nasıl yorumlarsınız onun performansını?
Şunu gördüm net bir şekilde. Kendisinin de ifade ettiği gibi futbol hastası olduğu belli. Terminolojiye de hakim. Onu da söyleyebilirim. Çok orijinallik kattı mı, bir fark yarattı mı, sesi çok mu güçlüydü? Bunları tartışırım tabii. Ama genel anlamda hata yapmadı, sırıtmadı. Bir yerde hata yaptı, orada da düzeltti. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
Senin söylediklerine ek olarak genel anlamda spikerlik mesleğini isteyen kişilerde
Sanki daha fazla kapasitesi var diye düşünüyorum ben.
var. Bir de Güntekin, hepimiz de bir taklitle başladık biz bu işe.
Daha fazlası var değil mi heyecanlı olmasa? Evet.
Yani bir hayranı olduğumuz mesleki büyüğümüzü taklit ederek başladık. Ama 50. 100. maçtan sonra artık kendi kimliğinizi bulmaya başlıyorsunuz. Ya meslekte böyle. Ses oturmaya başlıyor, kendi tarzınız oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla ben genelde adayları hep gözü kapalı dinlemeye çalışıyorum belli bölümünü. Oyunla örtüştürmeye çalıştırdığım kadar aynı zamanda 50-100 maç sonra nereye gidebilir bu anlatım tarzı, ne kadar geliştirebilir, ses ne kadar oturabilir? Bütün bunları da kendi adıma değerlendirmeye çalışıyorum. Bol şans dileyim Doğancan'a. Şu an itibariyle herhangi bir bunun dışında fikir üretmek doğru olmaz.
Çok hakimdi.
Özkan, sen ne dersin?
Özellikle Serdar'ın golünde ceza sahası içi oldukça kalabalık bir köşe vuruşu pat diye Serdar'ı söyledi orada gol vuruşunda.
Çizgiden çıkarttığı topu da güzel anlattı Serdar'ın.
Kesinlikle iki maça da hakimdi.
Evet.
Liverpool oyunculara fazlasıyla hakimdi. Sadece top ayaktayken değil, atağa destek veren oyuncuları da zaman zaman ekledi, tamamladı.
Evet.
Bu da hoşuma gitti.
Chamberlain olsun, Wijnaldum olsun değil mi?
Keita kesinlikle ben gelişime açık olduğunu düşünüyorum.
Keita olsun.
Peki, bakalım üçüncü yarışmacımız nasıl bir performans çizecek?